Mevcut ekonomik tabloyu savunmaya çalışan arkadaşların argümanlarının neresini düzelteceğimizi bilmiyorum. Öncelikle KYK'lı gençlere gelelim. Elimizde bir veri yok ancak bir habere göre 5,5 milyar TL civarında bir borç var. Yurt içi üfemizde bu arada %133'ü bulduğu için öğrenciler için çok ağır. Öğrenciler hiç olmasa işe girdikten sonra borçlarını ödemeyi teklif ediyorlar. Ancak eğer biz yılda 400 milyar faizi para babalarına ödüyorsak öğrencilerimizin sadece faizini değil toplam faizin %1'i kadar olan ana parayı da silebiliriz. Türk ekonomisi güçlü bir ekonomi olsa faizciye, tefeciye, faizcinin ağa babasına, bankacıya değil bu gençlere yatırım yapar. Türkiye'nin de önü açılır. Sadece son bir yıldaki karşılaştırmaya göre bankaların net karı %434 ile %732 arasında artmış. Acaba kim tefecilik sistemine destek oluyor, kim faizle mücadele ediyor göreceğiz. Sayın Nebati 2002 ile 2022'yi karşılaştırmış. Satın alma gücüne bakmak lazım. O gün o gençlerin, o ailelerin aldıkları yardımla neye erişip erişemediklerini tartışmak lazım. Bir de doğrusu ülkenin Maliye ve Hazine Bakanı'nın %1'den %5'e çıkan 4,5 milyonu bulan yoksul aile ile yardım yaptık diye övülmesi bir utanç tablosudur. 20 yılın sonunda bu ifade edilemez. Bakın bugün yeni bir iktidar gelse sosyal yardım bütçesini %8'e çıkarttım diye övünebilir. Ama 20 yılın sonunda hiç kimse övünemez. Böyle bir hesap da olmaz. Merdi Kıpti şecaatini arz ederken sirkatin söylermiş. Ülkedeki sosyal yardımlaşmadan sorumlu Sayın Bakanımız da geçen gün 5 milyon civarında aileye elektrik ve doğalgaz faturası yardımı yapıldığını açıkladı. 80 milyon nüfusumuz var. 5 milyon aile ortalama 4'er kişiden 20 milyon, yani ülkenin dörtte biri elektrik faturasını ödeyemiyor. Devlet de onlara 150 lira para veriyor. Bunu da övünçle anlatıyor. Bu utanç vesilesi tabii ki gizlenmesi değil ama en azından propagandası yapılamayacak rakamlardır efendim.
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.